Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane güncelleme haberlerimizden bir tanesi yayınlandı ve bunu sizlere tanıtacağım. Arkadaşlar saat 4'te, Türkiye saatiyle 4'te efsane, süper efsane yok gerçi, süper barbarı tanıttılar arkadaşlar. Şurada bak, şu bölgede bir tane fıçımız olacaktı. Süper birlikleri üretebileceğimiz bir laboratuvar tarzı bir şey arkadaşlar. Orada 4 tane karakter tanıtılacaktı ve ilki tanıtıldı, Süper Barbar. Abi şöyle ufaktan bir göstermek istiyorum. Şu anda ekranda yansıtmışımdır, görüyorsunuz. Yaklaşık olarak saniye başı hasarı 200. Gerçekten muazzam bir şey. Şu an saniye başı hasarı 200 neyle karşılaştırabiliriz? Mesela balonun, bir tane balonun vuruşuyla düşün arkadaşlar. Saniye başı hasarı 235. Mesela şu normal barbarın saniye başı hasarı 34 iken süper barbarın 230, şöyle gelelim arkadaşlar, 200'müş, pardon 235 diyecektim. 200 yani can puanı 1100 arkadaşlar. Gerçekten güzel dayanıklı bir barbara dönüşecekler ve maliyeti de 1750 iksir. Biraz maliyeti de artıyor onunla birlikte ve yaklaşık 25 saniyede arkadaşlar üretilecek diye tahmin ediliyorum. Minute 25 S saniyedir büyük ihtimalle. Aynen, second saniyeymiş, tamamdır. Şimdi ise ilk karakterimiz Barbar'dı. Bir sonraki karakterimiz büyük ihtimal ile arkadaşlar dev olabilir. Ondan sonra Goblin var ve ondan sonra da bombacımız var. Bu bombacılar arkadaşlar ne alakaysa bombacıları da süper haline getirdiler. Onun için de ekrana yansıtmayacağım. Sonraki bölümlerde göreceksiniz. Arkadaşlar Süper Barbar'ın bir de oynanış videosunda sizlerle birlikte bakalım nasılmış, nasıl vuruyor, nasıl güçlendiriyor. Ancak Supercell'in Clash of Clans'ın resmi YouTube kanalında yayınlanan videoyu bir öncelikle izleyelim. Şu an ekrana yansıttım, ben de sizlerle birlikte izliyorum. Süper Barbar'ı görüyorsunuz. Çok efsane bir şeye dönüşüyor. Vuruş zaten öfkeli barbar şeklinde geliyor ilk gelişiyle birlikte. Ardından görüyorsunuz, bak abi bak bak, barbara tek atıyor abi. Yani tek atıyor derken tek bir barbarla kapışıyor. Ve gerçekten üretebildiğiniz kadar üretebiliyorsunuz. Tek bir tanenin sınırlı değil zaten, bu görüyorsunuz. 10 numara 5 yıldız süper barbarlar, bir de hasar da çok güçlü olunca durdurulamaz bir asker haline gelecek gibi geliyor. Şu an süper barbarın görüntüsü buydu. Bir de arkadaşlar şurada bir oynanış videosu daha var, görüyorsunuz. Burada önce bir atlama büyüsü attı askerleri içeriye gönderebilmek için, gayet güzel bir şekilde süper barbarları içeriye doğru yönlendiriyor. Bak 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 nasıl vuruyor, nasıl vuruyor. Abi sen 50 tane süper barbarla ortalığı yıkarsın. Köy binası 12 bir de bu. Yani oynanış videosu olduğu için bunlar özel sunuculu serverlar. Gerçek Clash of Clans'ta böyle bulamazsınız zaten. Deneme amaçlı Supercell'in YouTuber'larına veriyorlar böyle özel serverları. Deneme amaçlı güzelce deniyorsunuz. Gayet güzel, iyi vuruyor da, çok iyi de vuruyor arkadaşlar. Öfkeli olduğu süre boyunca baya baya iyi hasar veriyor arkadaşlar. Baya da iyi yani. Oradaki gördüğünüz kraliçeyi affetmediler ve hepsinin birer tane vurması yetiyor zaten savunmaları indirmeye. Bir de askerlerin hepsini saldı şuradan.
Bayağı iyi, bayağı da güçlü arkadaşlar. Yani bir de bunu desteklerseniz örnek vereyim önden ya da şifacılarla ne bileyim daha da nelerle desteklenebilir? Okçularla örnek vereyim. Süper okçu gelmeyecek gerçi. Süper okçu yok arkadaşlar. Goblin var, dev var, bombacı var ve barbar var şu an için. Aldığımız bilgiler bu yönde ve gayet de güzel hasar veriyor. Şu an tekli cehennemi knockout edecek güçteler arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde. Bir de şuradan bir bölüm daha var. Orayı da açtık arkadaşlar. Şu bölümü görüyorsunuz. Çok da fena hasar vererekten gidiyorlar. Hop. Abi iyi de canları olduğu için abi aldılar mı? Son bir barbar. Son bir barbar kala aldılar görüyorsunuz. Gayet güzel. Şuradan da nasıl basıldığını görelim arkadaşlar. En başa geliyor süper barbarın şekli değiştiğinden dolayı arkadaşlar. Süper barbar değişiyor ve direkt bastı, 25 saniyede bir yükseltebiliyorsunuz. Hani bu şekildeydi arkadaşlar süper barbarımız. Ana köyümüze gelelim. Tabi bizi Supercell niye sponsor olsun ki? Niye bize versin ki? Bize vermiyor. Bizde ise şu <laughs> normal bizim şahtımız, barbarımız direkt şurada. Abi şuradan temizleyelim etrafı. Bu arada 3 gün var, 2 gün varmış. Daha ganimet kasmamız gerekiyor. Daha gerçi süper barbar bizim için de gelecek arkadaşlar. Kara iksir yani en yakın zamanda gelirse, gerçi ben o zaman da harcarım. 2 defa doldururum depoları. Gayet güzel bir şekilde gelecek. Büyük ihtimalle 2 gün içerisinde gelmesi düşünülüyor mu? Düşünülmüyor. Çünkü daha 4 tane karakter var. Her gün için bir karakter tanıtılacak ve 3 tane karakter kaldı. Yani 2 gün 18 saat var. Aslında bu klan oyunlarının bitmesiyle birlikte gelebilir diye düşünüyorum. Şahsen Mart sezonu ya da yeni sezonla birlikte gelebilir arkadaşlar. 7 gün sonra, tam bir hafta sonra da gelebilir güncelleme. Şu an için daha belli değil. Bunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şu an için depolarımız, ordularımız gayet güzel. Bize bir saldırı yapalım. Yani Süper Barbar 10 numara 5 yıldız olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüş ve fikirlerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. Videonun başında unuttum. Like atarsanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. Herkes bir like atarsa sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Sadece motive anlamında destek olmuş olursunuz. Like herhangi bir etki sağlamıyor. Beğenme veya beğenmeme. Orada bir iki buton. Hani ben en azından motive oluyorum. Yaptığım işi en azından derim beğeniyorsunuzdur. Hani beğenmiyorsanız da dislike atabilirsiniz. Hiç önemli değil. Hemen hızlı bir şekilde güzel bir köy bulup geliyorum ben arkadaşlar. Süper barbarları keşke ben de deneyebilseydim. Abi köy ara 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 çıkmadı. Ben klan savaşı yapacağım ya. Gerçekten klan savaşı yapayım en azından. En nefret ettiğim köy bu. Kesinlikle buradan buna dalınmaz. Şöyle bakalım, biraz daha aşağılara inelim. Şurada gerçi ben de 11'im, daha bir şeyimi basamadım. Buna saldırmak istiyor ben. Bakalım nasıl saldıracağız. Şöyle bir tane yolla. Bir tane daha yolla. Maksat temizlesinler içeriği. Güzel. Şöyle yolla abi.
Şöyle at abi, at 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 at. Güzel bir şekilde. Bir öfke büyüsü şuraya. 10 numara gidiyorsunuz. Şu an için hiçbir sıkıntı yok. Şuraya bir dondurma büyüsü. Aslında taktiğe atacaktım. Yanlış yaptım. Çok yanlış yaptım hatta. Öyle söyleyeyim. Şuraya da bir öfke büyüsü atarsam çok fevkalade olacaktır diye tahmin ediyorum. Etmekteyim. Abi bilgisayarın fanı çıldırdı yine. Gayet güzel. Şuraya bir öfke büyüsü, tekrardan büyük koruyucunun özelliğini kullanmak için tereddüt ettim. Baya baya ettim hatta. Böyle büyük koruyucunun özelliğini de kullan. Baya iyi. Süper. Şuradan bir tane kullan. Şuradan da şunu dondur. Gayet güzel temiz bir üçlük attık gibi gibi gibi. Gibi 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 gibi. Sanki üçlüğümüz geliyor yolda. Abi şunları bir oyalasak. Şöyle bir dondurma da at abi buraya. Temiz bir üçlüğümüzü aldık. Güzel. Hop. Tamamdır. Şu kraliçenin özelliğini de kullanalım. Kraliçe bas abi. Barbar çok, of, yine girdap. Nefret ediyorum şu girdaptan. Nefret ediyorum. Abi şu kraliçe güzel, al orayı da. Oo, abi gidiyor gidiyor gidiyor. Dede gidiyor, dede gidiyor. Dede gitti. Dedenin canına bak ya. Bir saat bekleyeceğiz bir de onu. Of, barbar lan dede çok canımı sıktı. Olmadı bu. Olmadı bu. Şimdi bu arada üçlenmesi gereken köyler arasında daha üst şeyler var bizim arkadaşlar. Saldırılarını yaptım mı bakayım. Güzel saldırılar yapılmış. 3 kalmış. 4, 5. Oo tamamdır. Bunlar yapar saldırılarını hızlı bir şekilde. Şuradan bir ordu da basalım abi. Şuradan ordumuz çıksın hızlı bir şekilde. Hatta ve hatta hatta ve hatta abi şöyle bir şey yapmak istiyorum. İki saldırı. Herosuz saldırmak istiyorum abi. Alamıyor muyum şurada Herosuz? Bak şurada görev var. Herosuz diyor. 3 yıldız kazan. Neyse önemli değil. Rakip arayacağım. Direkt ilk çıkana saldıracağım. Hadi bakayım. İlk çıkana saldıracağım. O da çıkarsa tabii. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Heh, çıktı. Allah, çıka çıka böyle bir köy mü çıktı ya? <laughs> Olmadı şimdi bu. Olmadı şimdi bu. Şöyle birkaç tane atalım abi. Şöyle bir tane yolla. Şöyle yolla. Güzel. Güzel, içeriye girdik. Gayet güzel içeriye girdik hatta arkadaşlar. Şöyle bir tane dondurma at abi şunun arasına. Şuraya da bir öfke at abi. Şuraya da bir dondurma at. Abi şuraya bir öfke atmak istiyorum ya. Yazık olacak yoksa oradaki. Güzel, aldık orayı da. 10 numara. Abi 2 yıldızı alamadık ama olsun, yine iyi bak. Herosuz yine iyi girdik. Şahsen nacizane fikrimi soracak ve söyleyecek olursanız. Mükemmel. Mükemmel abi. Gayet güzel. %64 fena değil. Fena değil. Fena değil. Fena değil.
Tamamdır, savaşı bitirebiliriz. İyi ganimet aldığımı düşünmüyorum <laughs> kesinlikle ama bonus çok iyi yani. Bonusla birlikte 400-450 bin oluyor. Bu zaten bizi motive ediyor arkadaşlar. Başka şekilde hiçbir şey motive etmiyor. Abi kaç gün var? 2 gün sonra ben bu çok kraliçeye basmam lazım. Ne bitti? Savaş çekici, inşaatçı çekici yoksa ben ne anlayayım? Abi inşaatçı çekici yoksa ben ne anlayayım bu işten? Aslında bak ne yapılabilir biliyor musun? Şurada kitaplar arasında ne var? Merak ettim de kitaplar arasında bir şeye bakmak istiyorum. Kahraman kitabı tek mi varmış? Olmadı bu. O zaman kahraman çekici alınır abi. Kahraman çekici alınır ancak inşaatçı çekiciyle ben dedim ki en azından savunmaları falan fullerim diye tahmin ediyordum. Gibi ama bakalım artık. Neyse, yarınki güncelleme haberini kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar saat 4'te burada kanalımda olun. Ve her gün saat 11'de ise Brawl Stars videoları çekiyorum. Haberiniz olsun. Her gün bir Brawl Stars bir de Clash of Clans olmak üzere iki video. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like atmadıysanız da like atıp görüşmek üzere. Bay bay. F10.